Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. on numara bir savaş bizi bekliyor. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Şunu da alalım. Uyarı vermesin.
Geliyorum şu an kanka. Ter kokuyorum ya.
Hı?
Ter kokuyorum.
Olabiliyor moruk. Ee, aa, Amerika'ya girelim.
Havalar sıcakladı ya. Amerika'dan devam ha.
Amerika'dan devam moruk benim. on bin gerekiyor.
Aziz.
Ups, yanlış yaptık.
Hayır be.
Şu gemiyi ön izleyek bakayım. Oo.
Ne oldu lan?
Bir tane gemi buldum da.
Ödülü aldık. Tamam.
Bir tane torpido da var. Daha sonra onu açacağım.
Ödülleri aç. Kapat da.
Sağlam aslan.
Tamam mısın kanka?
Ben tamam moruk. Ee, çağırıyorum filoya. Geldin.
Ne?
Evet. Geldin şu an filoya. Hazır de. Gemini seçince.
Dur. Ben göremiyorum.
Sol altta gözükür. Filo yazıyor en altta.
Yok kanki.
Nasıl yok moruk?
Heh, davet kabul et.
Hı.
Şimdi geldi. Tamam.
Hı. Hazır de.
Hazır. Tamam başlat.
Başlattım. Şimdi hepsinin canını okuyacağız.
Hadi bakalım. <clears throat> Diğer oyunları indirdin mi sen?
Aha, tank falan hepsi inik.
Uçak muçak.
Uçak da inik.
Tamam. Bundan sonra ona gireriz.
Tamam, onun için de ayrı bir şey yaparım. Burada iki savaş yapak.
Hem aynen burada iki savaş yapalım.
Ee, sonra tanka.
Sonra sonra tanka gireriz. Oradan uçağa.
Tank.
Fazla da uzun tutmayalım videoyu da sıkılmasın millet.
Evet, eğlence amaçlı giriyoruz şu an. Arkadaşlar bol isyan ve küfür <laughs> duyabilirsiniz. <laughs>
Başlıyoruz kanki. Neredeyiz biz?
Dur bakayım, benimki daha gelmedi, yükleme devam ediyor diyor. Evet, zırhlımız var. Güzel. Savaşa başla diyelim. Ah, yağmurlu havayı sevmiyorum. Kanki iki tane zırhlım, üç tane zırhlımız var bu oğlum.
Evet. Sıkıntı yok kanka.
Bir tane de şey torpido atarımız var. Kruvazatör öncü.
Nereye alalım? A'ya gidelim kanka. Yürü.
Tamam.
A'ya doğru yürü. A'ya alalım.
Dön artık. Dönmüyor.
Oğlum fena dalgalar var ha.
Aa, değil mi? Şöyle bakayım Yunus balıkları var mı gene? Bu havada Yunus balığı olmaz.
Yok.
Aynen.
Yalnız var ya denizin grafiğini çok iyi yapmışlar ha moruk.
Moruk efsane grafik var ya. Hani gemide o dalgaya göre bir de sallanıyor ya.
Evet. Evet A'yı alalım biz şimdi moruk.
Sonra. Arkamdasın, güzel.
Bir zırh deliciyi bir alalım biz.
<laughs> Belli olmaz, belki zırh delici çıkmaz karşımıza.
Bu zırh delicileri normal şey atsak etki etmiyor değil mi kanka?
Yok yok etmiyor moruk, delmiyor. Sekme yapıyor.
Değil mi?
Hı hı.
Tamam biri alalım şöyle.
Hop.
Bastın mı şeyi?
Evet. Vurabileceğim mi onu?
Zırh delici. O zırh delici mi?
Yok. Patlayıcı bu. Vurdum. Ama delemedi. Ha, tam önümde. Onu vuracağım. Ha, yangın çıkardım adamdan.
Dümen ekibi B bölgesini ele geçirdi diyor lan.
Tamam biz de şimdi.
Eray tam arkandayım bebeğim. Benim gemi daha büyük lan seninkinden değil mi?
Aa, benimki uzun moruk. Büyük olması bana göre bunda iyi değil ya.
Ah be vuramadım. Aa bir tane vurdum lan.
Şşt, oğlum bir saldırıyorum ona. Üf.
Moruk. Ağır zırhlı var. Üç tane vurdum.
Moruk her vuruş. Hadi be, iki tane sıyırdı. Tam diyordum her vuruşum geliyor ona.
Lavuk kendini mi patlatacak?
Yok.
Tam şuraya bir atayım. Atamadım.
Yangın çıkarttırdı.
Tam, tam şu kaptanın şuraya. Gelir mi gelmedi. Lavuk bana çarpmaya düşünüyor herhalde.
Ne biçim vuruyor buna. Torpido attım ama isabet ederse. Sana gelene kadar. Ona lan torpido geliyor.
Tamam öldü bu.
Yavuz çok pis torpido geliyor.
Zırh, zırhlı var moruk. Atladı be.
Torpido attım. Ben de.
Tamam. A'yı aldık. Hadi yürü şimdi şeye. Eray ikimiz de daha burada.
Yok, önümüzde iki kişi daha var. Bizden.
Burayı daha ele geçiremedik ama.
Alamadık mı burayı daha?
Alamadık. Az kaldı son şeyler. Oraya gidene kadar alırız ama.
Hepsi vurdu lan. Böyle bir gaz keselim.
Seni ben yok edeceğim oğlum. Hadi be, yok ettiler.
Öldü zaten. Ha?
Torpidoyla vurdular. Torpidoyla. Burayı ele geçirdik.
Aa, zırh delici var. Zırh varmış lan.
Hmm, gördün değil mi? Torpido at onu, torpido at onu.
Lan daha. Moruk şimdi A'yı almamız lazım.
A'yı aldık.
Ay şey B.
Aynen. Moruk bak adam sıkıştı, indir onu.
Hangisi?
Bak solda. Ateş ediyorum ben.
Ağır zırhlıyı mı diyor?
Evet, çok pis vuruyor beni.
Lan vuramadık. Eyvah. Dur, lavuk karşımda.
Kim vurdu lan bana, çarptı lan bana. Delik deşik edeceğim oğlum seni. Emrettim.
Patladı mı o?
Ee.
Geliyor.
Hop hepsi moruk.
Öldü mü?
<laughs> Hem de nasıl? Paramparça oldu.
Tamam. Girdik mi içeriye? Al bakayım şunun içine sen.
Geber lanet olası pislik.
Lavuk torpido attı ha.
Kim? Gördüm. Benim torpidolar vurdu onu.
Öldü mü bu?
Şimdi öldü.
Güzel. Direkt karşıda lavuk.
Ben de o.
Torpido atamadım.
Öldü lavuk.
Ölmedi daha. Ama şimdi öldü.
Ya.
Oo, çok pis torpido attı bana. Öldüm.
Öldün mü?
Evet, çok pis torpido attı. Son anda fark ettim.
Yapma be Eray.
Vallahi sendeyiz moruk. Neredesin ki sen oğlum? Gördüm seni. Torpido yok değil mi sende? Kanki dik gitme bak, yanlamasına git.
Bende yok.
İki tane topum vuruyor. Çarpacaksın lan. Kendini feda ediyorsun ha.
Bilerek çarptım.
Ölmedi lavuk ama.
Ağır zırhlıya biraz dedim canını alayım.
Hı. Moruk üçe dört. Bir kişinin canı gıdım.
Neyse bu maçı alamadık.
Dur bakayım, belli olmaz.
Uy.
Daha hiçbir şey belli değil moruk. Soldaki torpido atmazsa alırız belki. Oba! Bir kişiyi halletti. Seni öldüreni moruk altı tane torpidoyla vurdu adam. Oğlum sen nereye ateş edip duruyorsun ya?
Bırak çık ya çık.
Dur. Baksana aynı yere ateş ediyor salak. Çık.
Çıktım tamam.
Torpidolar denk gelmeseydi bana.
Evet o kötü oldu.
Hmm. Evet, hazır de.
Bir saniye kanka.
Profilli. Tamam.
Hazır dedim.
Dedim mi? Bir saniye, tamam. Savaş moruk. Şimdi canlarını okuyacağız.
Abi bir iş hallediyorum başka iş çıkıyor. Of.
<laughs> Ne çıktı gene?
Halı flexi lazım ya.
Şey yaparsın oğlum. Oha. Sapanca'da moruk bungalov ev. Günlüğü kırk altı bin lira olmuş. Yok.
Yok anasını.
üç günlüğü. Pardon. İtalya'da şato kiralamakta yirmi bin T L'ye denk geliyor.
Harbi mi?
<laughs> Yemin ediyorum.
Abi vallahi bizim bu ekonomi var ya çöp.
<laughs> Nasıl bir şeydir bu oğlum bu?
Niye başlamadık hala ya?
Kanki arıyor hala. Bulmaya çalışıyor.
Uçak gemileri varmış. Zırhlı. Ay anam, okuyamadım.
Evet buluyor. <laughs> O toptan moruk şey. Ee, toptan olan.
Bakalım bizde kimler var? Oo sağlam.
Moruk.
İyi, herkes beş level. Yo altı mı oluyor lan bu?
Altı altı.
altı değil. Diğeri şeyde dörttü değil mi?
Aha.
Bir de olan.
Sen soldasın, dağın arkasında.
Evet. Bayağı bir ayrı kaldık bugün.
A- A'ya mı gidek?
Aynen A'ya.
üç. Bakayım biz ne var? iki tane zırhlı var moruk. üç tane de kruvazatör var. Güzel.
Yeter.
Önce var üç tane de.
Biz varsa ölmezsek moruk biz her türlü bizde de bu maç.
Her türlü alırız.
Ben şu uçağı bir uçurayım. Bu, bu arada savaş uçağı değilmiş ha, radar uçağıymış bu.
Aa.
Evet.
Ee,
Savaş uçakları o normal gemi olanlar moruk. Düz oluyorlar yani.
anladım. Onu sen şu bak dağın şuralarına gidiyorsun ya bak.
Bu normal. Aha.
Topun düştüğü yere bak şimdi.
Bakıyorum.
Aha, oralara gittiğin zaman orada çalıştıracağım moruk.
Evet. Uçağı değil mi?
Aha. Hani dağın arkasında birileri var mı yok mu görecek.
Zaten daha da oynay oynanmıyor ki.
Orada.
He, dağın arkasında şey var.
Arkasında.
Tamam anladım kanka. Şu normal silahı ben bir alayım. Bunlar şey yapmıyor yani bu uçaklar, sen söyle.
Nasıl yapıyorduk?
Torpido falan atmıyorlar.
Yok yok anladım.
Uçakların bile torpido atanlarını yapmışlar. Vay anasını satayım.
Aa. Oğlum adamlar en ince ayrıntısına kadar düşünmüş. Oha gördün mü?
Ne oldu lan, öyle bir şey oldu az önce.
Şuradan geliyor moruk. Adam. O atınca ben de atıyorum.
Uçağı birazdan göndereceğim. Bakacağım bir bulacak mı?
Hop bak bir kişiyi buldu.
Ve gönderdim uçağı.
Oba.
Git bakayım bir.
Şuraya ateş etsem vurabilir miyim? Şöyle ateş etsem.
Vuramadım lavuğu.
Çok hızlı gidiyor ya. Oh vurdum bir tane.
Aşırı hızlı.
Provokatör moruk önce. Torpido atar. Oo, bir tane torpidoya işaretlediler onu.
Vurdum ben de az bir şey. Üç defa vurdum onu ben.
Oo. Bizimkini yok etti. Bir tane gemi. Yok oldu.
Tamam hallettim ben onu.
Bir tane gemi mahvetti yemin ediyorum. Zırhlı var ileride.
Gördüm. Zırh deliciyi aldım moruk. Vurdum.
Tamam, kaptanın oraya deldik.
Ha, şu sağ tarafta bizim gemiden var. Onu halletmeye çalışıyorum. Oo, önümüzde. O ne lan? Yavuz sana ateş ediyor ha.
Gördüm. Ah be, vuramadım be bu. Tamam, deldik. Bu da beni deliyor.
Oğlum canını okurum lan.
Torpido attı da yetişemez bana o.
Moruk bayağı var lan. Nereye yetişemez? Oo, gördüm.
Öldüm ben. Orospu çocukları ya.
Çok fena torpido attı sana.
Aynen.
Rahat ol, bu maç bende moruk. Birini indirdim. Ta nereden beni vuruyor ya. Ama şimdi canını okuyacağım seni.
Evet, seni izliyorum bakayım. Oğlum sen nereye ateş ediyorsun? Ha, tamam gördüm.
Adama. <laughs>
Oğlum senin topların bayağı bir varmış ha.
Aa. O ne lan? Torpido mu geliyor? Kaçarım. Zırhlı babacığım gel babana. Zırhlı mermisini al. Ateş. Şu ipne yetişirsem mahvedeceğim onu torpidolarımla. Bana nişan aldı.
Hangisi?
Torpidoya hazır mısın? Ha? Canını yediğim. Ha? Gel babana. Oğlum illa birini vurulacaksın. Oo, iki türlü sıkıştırdılar beni. Yavuz. Nereden lan? Kaçtı. Torpidom hazır değil.
Oğlum sekiyor.
Heh buldum lan.
Neyi buldun?
Elektrikçi.
Ha. Vurun şunu.
Hadi oğlum alacağınız lan.
Şu an bir tanesinde kaçıyorum bir yandan da. Diğer tarafında var bir tane. Vur onu. Şimdi. Of, çok iyi vurdular.
<laughs> Seni mi vurdular çünkü?
Yok lan adamı.
Hadi oğlum bir yer kaldı sadece. Lavuk alıyor orayı ya.
Tamam, diğer iki yer bizde. Yetişmeye gitmeye çalışıyorum moruk şu an.
Bir yeri bir arayayım ben be.
Kanki birazdan arasan. Videodayız ya.
Mikrofonu kapatacağım ya.
Ha tamam.
Moruk bu seni yer ya.
Yiyebilirse. Hadi. Hadi. Gel babana. Oğlum siz daha kısa donla gezerken ben bu savaşları yapıyordum lan. He? Sen de gel koçum. Alayınız gelin. Kaçma oğlum, sen benimsin. Hadi lan. Oha.
Ne oldu lan?
Moruk her yerden vuruyorlar beni. Yavuz. Gittim moruk.
Hadi lan.
Torpido vurdu, gittim.
Gittim moruk.
Gittim. Daha ne yapayım yani?
Senin torpidon senin torpidon dolmamıştı değil mi?
Torpido vurmasa? Yok, atacaktım yoksa. Moruk bizden bir kişi kalmış.
Bam.
Onlar da iki kişi.
Ne diyorsun?
Şu an bunun içinde o insan olsa hepsi ölmüştü değil mi?
Evet. Ne diyorsun? Alabilir mi?
Alamaz moruk.
Canı yarım.
Neyse bir bekleyelim bakalım ne olacak.
Bakalım bakalım ne yapabilecek. Düşman ekibi A bölgesini ele geçirdi. Son savaşımız hadi. Sen ölmeseydin de alırdık. Ben ikisiyle aynı anda mücadele edemedim.
Evet. Bana torpido attı da öldüm ben kanka.
Hmm.
Kaçamadım.
Kanka o yüzden sürekli döneceksin. Bak ben nasıl düz gitmiyorum. Q'ya basıyorum iki defa. Sürekli dönüyor moruk. Bu sefer ne yapıyor? Adamlar da vuramıyor, torpido da tutturamıyor.
Doğru diyorsun aslında evet. Zaten adamlar yeri aldı ya.
Dur bakayım şimdi karşılaşırlar belki. Bu adam karşılaşma davasında değil gerçi de. Ben olsam üstlerine gitmiştim. Aa, düşman gemisi.
Pamuk. Nasıl gırlıyor ama sana Pamuk.
Aa, tıslıyor şerefsiz hemen.
Seni sevmedi kanki.
Niye sevmediyse benim gibi bir insanı.
Pamuk.
Nerede oğlum bunlar? İkimiz C bölgesini ele geçirdi. Güzel. Moruk büyük ihtimalle var ya önlerine çıkacak. İkisi de zırhlı bir de. Yok. İkisi de krozatör. Aa bak çıktı. Ateş et. Hadi çevir topları.
Vuramadılar lan.
Oba. Kaçtı ama. Oo bizimki de torpido atar.
O da kaçtı.
İyi kaçtı hem de. Oğlum vursana şunu.
Aa vuramıyor lan.
Ama vuruyor da. Oo bunu paramparça ederler moruk. Bizim bu adam salak. Ettiler zaten. Of çok iyi vurdu lan. Gümledi. Aha.
Oğlum vur şunu ya.
Vur artık. Manyak.
Tüh be.
Bir adam vuramadı. Ben şu ana kadar koy çıktığı gibi indirmiştim onu.
Neyse bundan çıkalım.
Evet. Arkadaşlar böyle savaşlar için yorumlarda belirtin. Devam edelim mi etmeyelim mi?